Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz derseniz, arkadaşlar bugün sizlerle e, arkadaşlar uçaklar güncellemesi gelen Vehicle Legends arkadaşlar, o para biriktirdim arkadaşlar, yeni bir araba alacağım. Gördüğünüz gibi zaten size araba oyunu da gösterdim. Arkadaşlar açıklama linki de oyunu da e, bırakırım arkadaşlar, oradan oynayabilirsiniz. Neyse hadi arkadaşlar oyunumuza girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuza girdik ve gördüğünüz gibi arkadaşlar dört yüz yetmiş altı bin lira var. Hemen arkadaşlar araçlarımı çıkartıyorum. Arkadaşlar burada Toro Phoenix var. Hemen şunu çıkartıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın şöyle bir araba var. Bu e, arkadaşlar bunun gerçek ismi e, arkadaşlar Lamborghini Huracan diye geçiyor. İnşallah yani yanlış bir şey yapmıyor musun? Yapmıyorum yani gerçek bir ismi vererek. Neyse arkadaşlar video geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Eğer yorumları açarsanız <laughs> yorum da atmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse hadi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar e, oyuna güncelleme gelmiş. Şöyle bir hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar e, yeni klavye aldım. Klavyenin sesi geliyorsa özür diliyorum. Şimdi arkadaşlar bak bu araba güncellenme güncellenmiş. Bak bu iki yüz altmış beş yazıyor, bu iki yüz elli dört neyse. Ee, bu da Avustralya olmuş. Bu da güzel bir arabaymış. Bu iki, üç yüz kırk dokuz, bu üç yüz kırk yedi. Bu daha hızlı yani arkadaşlar. Yani bundan bak. Bu daha hızlı arkadaşlar. Hem hızlı arkadaşlar, düşük arkadaşlar ve arka yolu olarak. Aynen bakın arkadaşlar bunu alabilirim. Bu çok güzel bir araba gözüküyor. Hatta arkadaşlar oyundan bir çıkayım. Ben şu ayarlardan hemen şunu arkadaşlar K M H yerine. Aa. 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 Neyse arkadaşlar. Bu kadar şaşırmama gerek var. Yine bir şey oldu. Bakın bu yüz doksan dokuz basıyor. Şimdi nerede o araba? Bakın. Şunu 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 araştıracağım. Bak bu iki yüz on iki basıyor arkadaşlar ve arka yolu yüksek. Bu iki yüz iki basıyor. Bu iki yüz on yedi basıyor. Bu iki yüz on altı. En hızlısı bu. Arka yolu büyük. Bakayım bir. Ama bunun arka yolu daha büyük arkadaşlar. Ama arkadaşlar bunu almakta fayda var diye düşünüyorum. Zaten yetmiş altı bin lira da cepte kalır. Yani gayet güzel arkadaşlar. Bunu al- alacağız arkadaşlar. Çok güzel bir araba gözüküyor. Bakın yani. Şöyle açıp göstereyim. Hatta şöyle kaputumuzu da açalım arabamızı. Bakın. Ee, şu arabayı yani pek beğenmedim, beğenmemiştim zaten. İçi nasılmış? Ay içini görebiliyoruz. Lamborghini içi nasıl?
Lamborghini'nin içi daha güzel. Bunun nasılmış? Evet, bunun da güzel. Bakın arkadaşlar. Bunun da güzelmiş. Bak bunun içini beğendim. Ama arkadaşlar Lamborghini hem içi güzel, hem hızlı, hem acceleration güzel arkadaşlar. Ve top speed'i de çok hızlı. O yüzden arkadaşlar bunu almaya karar verdim. Arkadaşlar alıyoruz. Bakın arkadaşlar. Şöyle ben şöyle şey yapıyorum. Bakın. iki yüz on yedi basıyor. Accelerator büyük. Arkadaşlar dört yüz bin kredi ve benim dört yüz yetmiş altı bin liram var. Yani arkadaşlar dört yüz yetmiş altı bin lira cepte kalıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve çok güzel bir araba. Bence arkadaşlar alayım mı? Hemen şurada kalemimizi kapatalım arkadaşlar. Bence alıyorum arkadaşlar. Alıyorum. Dur bir dakika. Bir yanlışlıkla ne bastım? Alıyorum. Bakın. Dur şuradan kalemi açıyorum. Bak şuradan satın al, atı, ala basacağım. Alıyorum. Alıyorum. Alıyorum arkadaşlar ve aldım. Arkadaşlar aldık arabamızı. Haydi bismillah. Çok heyecanlandım. Ay çok strese girdim. Harbi çok strese girdim. Ay. Vay be. Oo. Vay canına, çok güzel. Bakın. Bakayım. Vın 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 arkadaşlar. Uçuyor araba. Woo! Arkadaşlar şuna bakın. Çok güzel bu lan. Ben bunu sevdim. Ben bunu, ben bununla gezeceğim ya hatta. Ben bununla gezeceğim. Ben bilmiyorum. Lamborghini ile sokakta gezmek pek cesaret ister gibi geliyor bana. Bakın. Şurada motorumuz burada. Şimdi arkadaşlar arabamızı kaplattıralım. Arkadaşlar çok güzel bir arabamız oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oo, çok güzel. Şimdi arkadaşlar şuradan girelim. Şimdi arabamızın şey yapalım, bir oyun yüksel, yüklensin ha. Oyun biraz geç yükleniyor nedense bilmiyorum. Arabamız kırmızı, kırmızı kalsın arkadaşlar. Size bir tavsiye. Arabanızı kırmızı yapıyorsunuz. Paint metal olsun, metalik olsun. Jant rengini siyah yapıyorsunuz. Benimki geç geliyor biraz nedense. Yapıyorsunuz tamam mı arkadaşlar? Far rengini istediğini yapabilirsiniz ama ben kırmızı yapıyorum. Skins'ten arkadaşlar. Şuradan mavi kargaşayı seçiyorsunuz. Ve arkadaşlar araba manyak bir araba oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İç renginde arkadaşlar istediğiniz yapabilirsiniz. Ben tekrar kırmızı yapacağım içine. Ama nerede içi gözüküyor bilmiyorum.
Şu motorun rengi ne oldu? Ha neyse oyun bu oldu. Neyse arkadaşlar dükkan ne? Ha, şuradan para alabiliyoruz. Neyse çık, çıka basıyoruz. Ve arkadaşlar arabamız manyak bir şey. Şöyle gaza basalım. Şimdi arkadaşlar arabamızın hız testini yapalım. Ben arkadaşlar köprüye gidelim. Köprüde görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şeyin en başına geldik. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen şuradan gaza bir şey yapalım arkadaşlar. Araba bir ısınsın bakalım. Şöyle bakalım motor. Motor efsane zaten arkadaşlar. Şu araba ısınsın biraz arkadaşlar. Vun vun vun. üç, iki, bir. Dun, dun, dun arkadaşlar. Haydi Lamborghini arkadaşlar. Bu Lamborghini galiba. Ona benzer bir araba yani. Bilmiyorum, Lamborghini de olabilir, olmayabilir yani arkadaşlar. Şimdi şöyle basıyoruz arkadaşlar. Gerçekten iki yüz on yedi basıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel bir araba. Al, arkadaşlar bu arabayı almanızı tavsiye ederim. Alsanız bile pişman olmayacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz. Allah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın şöyle hemen şöyle ineyim arkadaşlar. Şöyle bir fotoğraf alalım abi. Şöyle bir fotoğraf alalım. Evet, fotoğrafımız alındı. Hatta şöyle yan bırakabiliyor muyuz? Şöyle bakalım bir oturalım. Şöyle. Aga be. Evet arkadaşlar şurada manzarayı da çekelim şöyle. Of. Şu F tuşu gözükmesi çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. Fotoğrafımızı da çektikten sonra şöyle oturalım bir yerlerde. Neyse arkadaşlar burada videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Bitirmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Ee, eğer yorumları da açarsam yorum da atmayı unutmayın. Eğer yorumları açarsam çok güzel araba yazmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar burada videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.